Mason James! Mason James'e acil bir mesajım var. Bip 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 bip. Uluslararası macera perest Mason James kardeşinden gelen acil mesajı görünce hızla eve doğru yola koyulur. Mason James nerede kalmış olabilir? Uhu! Aa! Güzel girişti Mason. Şuna baksana.
Gizemli kutu geri döndü. Evet.
Haklısın. Son maceramızda içinden gizli bir harita yapmak için bize süper arabalar çıkmıştı.
Florida haritasıydı. Yani orada büyük bir hazine falan olmalı.
Ama nerede?
Belki de gizemli kutudan çıkacak son ipucu cevabımızı bulmamızı sağlar.
Şahane.
Bu bir Renault Megane E-Tech.
Notta Fransız ve elektrikli olduğu yazıyor.
Fransız mı? Gizemli kutudan çıkan ipucu nedir?
Mona Lisa tablosu Paris'te. Ama senin hazinen başka bir yerde. 21 saniyede 21 ayrı dönüş. Ödülün seni orada bulacak.
Fransa'ya gidiyoruz. 21 dönüşün ne demek olduğuna dair bir fikrim var. Dünyanın en bilinen bisiklet yarışı Fransa'da yapılır. Ve burası da en zor etaplardan biri. İsmi de Alpe d'Huez. Bu etapta tam tamına 21 tane çok keskin viraj var.
Ama ipucunda hazineye ulaşabilmek için orayı 21 saniyede geçmen gerektiği yazıyor.
Evet. Kronometreyi aç, hadi. Hadi bakalım. Anlaşılan gizemli kutudan bu tür virajlar için doğru araba çıkmış. Çok az kaldı. Evet, başardım.
Aha, Mason James. İşte ben geldim. O meşhur macera perest Emerson Felix. İşin zor kısmını sen hallettin ama hazineye ilk ben ulaşacağım. Evet, neredeymiş şu hazine?
<laughs> İyi deneme Emerson. Ama ipucunda ödül seni bulacak yazıyordu.
Bu da nesi?
Kocaman bir kaya. Hadi gidelim. Daha hızlı gitmeliyiz. Sıkı tutunun. Kıl payı kurtulduk. Pekala. Evet, hazine nerede? Dur biraz Emerson. Duman kokusu alıyorum. Şehre doğru ilerleyen bir orman yangını çıkmış. Yangını durdurması için 21. İtfaiye İstasyonu'na yardım etmeliyiz.
Ama peki ya hazine?
Onu daha sonra hallederiz. Orman yangınları hızlı yayılır ve çok da tehlikelidir. Hadi gidelim.
Çabuk! Yangın hızla yayılıyor ve onu durdurmak için bize itfaiyeci aracı gerek.
Depomu doldurmalıyım.
Merdiven ve ekipmanını da kontrol etmeyi unutma. Pekala, hadi gidelim. Beni takip et.
Ben hortumları takarım Mason James. Sen de su sıkmaya hazırlan hadi.
Bu yangını hemen söndürmemiz gerekiyor. Orman yangınları öyle güçlüdür ki ormanlara büyük zararlar verebilir. Su basıncı düşüyor. Bu alevleri söndürmek için daha fazla su gerekli. Şurada bir nehir var. Sen burada kal. Ben doğayı kurtarmak için doğayı kullanacağım.
Çok zekice bir fikir.
Gel de yangını iki taraftan söndürelim.
Harika Mason. İşe yarıyor.
Başardık. Müthiş bir ekip çalışmasıydı Emerson. Daha sonra itfaiye merkezinde görüşürüz.
Yaşasın. Kasabayı kurtardın. <laughs>
Hey, Emerson Felix nerede?
Şu kayayı yoldan çekmem gerekiyor. Sonra dağa tırmanıp o hazineyi Mason James'ten önce bulmalıyım.
Emerson, o koca kayayı tek başına kıpırdatamazsın.
Mason James, ben sadece...
Diğer araba ve bisikletler için yolu açmaya çalışıyordum.
Aynen öyle yapıyordum.
Biz de yardım edelim. Pekala, herkes aynı anda, sakin bir şekilde. Başardık, aferin bize.
Elveda Mason James. O hazine benim olacak.
O kadar emin olma derim. Bana kalırsa hazine aslında bu kaya.
Yani hazine bizi zaten en başında buldu.
Evet ve Florida'da nereye gitmemiz gerektiğini de bize gösteriyor olmalı.
Mason James, gizemli kutu.
Vay canına! Bu kadar sağlam bir araca ihtiyaç duyuyorsak sıradaki görev çok heyecanlı olmalı.